Senenin ilk videosu olarak Brendan Fraser ile alakalı bir şeyler hazırlamak istedim. Çünkü oldukça uzun zamandır yapmak istediğim bir videoydu bu. Biraz Hollywood şapşikliklerine giriyor. Ne demek istediğimi bazılarınız çok iyi anladı. Ama tabii o başlıktan dolayı ne yazık ki o şekilde hazırlayamadım videoyu. Ama Brendan Fraser Hollywood'da kendisine çok büyük bir yanlış yapılmış bir insan. Neden böyle oldu bazı şeyler veya şimdi neden bundan konuşuyoruz? Hemen olaylara geçeyim. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olmayı ve Instagram sayfasına gelmeyi unutmayın. Bu ay dediğim gibi haftada sadece bir tane video gelecek ve bu haftanın videosu da Brendan Fraser ile alakalı. Şimdi farkındayım, aranızda Brendan Fraser'ı tanımayan birçok insan var. Kim olduğu ile alakalı pek de kısa olmayan bir açıklama yapayım. Kendisinin kim olduğundan bahsetmeden hemen önce bu videonun ilk kısımlarını hazırlarken kendi yaptığım bir hatadan bahsedeyim. Adamın ismi Fraser değil, Fraser diye okunuyor. Neden yanlış okudum ben de bilmiyorum.
Ladies and gentlemen, Brendan Fraser. How do you say it now?
It's Fraser, like the thing you're supposed to stand closer to get a shave.
I'm going to say Fraser anyway. Let me say Fraser. But I don't want it.
Okay, fine. You know what?
All right.
Nobody's ever got my name.
Brendan Fraser. See, it didn't sound right.
It felt good, though, as long as they're saying it.
All right, I'll say it right.
Her neyse, bundan sonra kendisi hakkında konuşurken Fraser, Fraser konusuna fazla takılmayın. Esası Fraser, özür dilerim. Brendan James Fraser 3 Aralık 1968 doğumlu Amerikalı Kanadalı bir aktör. 90 yılında Cornish College of Arts'ı bitirip Dogfight adlı filmle kariyerine başlamış. Aslında akademik kariyerine daha fazla özen gösterecekmiş, master'ını yapmayı planlıyormuş. Ama bir anda Hollywood yapımlarından kendisine teklifler gelmeye başlayınca fikrini değiştirmiş. Encino Man, School Days, The Scout, With Honors ve tabii ki de Airheads'te rol almış ardı ardına. 90'ların başında kendini belli etmiş bol bol. George of the Jungle'a kadar farklı farklı yapımlarda yer almaya devam etmiş. Brendan'ın o zamanlar en beğenilen filmlerinden bir tanesi de Gods and Monsters adlı filmdi. Burada Ian McKellen ile oynamış ki bu da onun kariyerinin çok daha farklı boyutlara gitmesine vesile oldu deniyor. Ardından da Mumya filmleri gelmekte zaten. Derler ki Brendan Fraser'ın oldukça başarılı kabul edilen her bir filminin yanında bir tane de gişede batan bir filmi var. Tabii bu biraz abartı bir ifade ve temelinde de Hollywood Foreign Press'in de etkisi var deniyor. Yani adını karalayanlara dayanıyor bu mevzu diyorlar. Oraya geleceğim zaten. Brendan'ın aslında kariyeri boyunca birçok farklı filmde rol alması ve hem komediye hem de aksiyona yönelmesi onun bazı konularda ciddiye alınmamasına da sebep oldu diyenler var. Yani bu adamdan bir dram oyuncusu olmaz diyenler olmuş zamanında ve bunun da etkisini çok fazla hissetmiş ne yazık ki. Ama işte son zamanlarda gördüğümüz kadarıyla safsatadan başka bir şey değilmiş bu da. Ancak bir noktada Brendan'ın o kadar çeşitli rollerde yer almasına rağmen sanki çok kötü bir oyuncuymuş gibi aktarıldığını da görebiliyoruz.
Bir noktada onun hakkında çıkan haberler değişiyor, oynadığı filmlerden çıkarılıyor ve kendisine daha az fırsat tanınmaya başlanıyor.
Brendan Fraser'da her şey vardı o zamanlar tabii. Karizmatik bir insan olarak addediliyordu. Oldukça neşeli bir yapısı vardı. Birçok komedi filminde çok rahatlıkla yer alabilecek bir noktadaydı. Aynı zamanda aksiyon filmlerinin de vazgeçilmeziydi. Oynadığı filmler malumunuz. Peki ne oldu da bu kadar çok sevilen veya kendisinde bu kadar çok potansiyel görülen, aslında o döneme bakılacak olursa birçok filmde de yer alabilecek bir insan bir anda ortadan kayboldu?
Brendan Fraser'ın ilk olarak hayatında kötü gitmeye başlayan şey evliliği. Afton Smith ile 98 yılında evlenmişti ve ardından 3 çocukları olmuştu. 2007 senesinde ise ayrıldılar. Bu boşanmanın ardından Afton'a aylık 50 bin dolarlık bir tazminat ve çocuklara da 25 bin dolarlık bir nafaka ödenmesi gündeme geliyor. Kendisi çocuklara ödenen para için bir itirazda bulunmasa da eski eşine ödenmesi gereken o yıllık 600 bin dolarlık paranın aslında karşılanamayacak kadar büyük bir para olduğunu iddia etmesiyle işler karışıyor. Tabii o arada aldığı rollerin azaldığından ve düşünüldüğü kadar parasının olmadığından da bahsetmeye başlıyorlar ki bir de sağlık sorunları var, ondan da bahsedeceğim. Yani aslında çok büyük masrafları var kendisinin o noktada. Resmi olarak bazı başvurularda bulunuyor bunun düzeltilmesi için ama o sırada eski karısı Afton kendisinin para kaçırdığından, varlığını olduğu gibi göstermediğinden bahsetmeye başlıyor ve bir karalama kampanyası başlatıyor. Ve özellikle de bazı filmlerdeki sözleşmelerini tam ederini beyan etmediği iddiasıyla mahkemeye başvurup yıllık 600 bin dolarlık nafakasını almaya devam etmek istediğini dile getiriyor ki bu olayın Brendan Fraser'ın kariyerinde de hayatında da çok negatif bir etkisi var. Çünkü Brendan Fraser o noktadan itibaren eski karısından para kaçıran, kazancını doğru beyan etmeyen ve arkadan iş çeviren bir oyuncu olarak anılmaya başlanıyor. Afton Smith'in de çevresinin Hollywood'da geniş olduğu bilinmekte ve bundan dolayı da ileride Brendan'ın eskisi kadar rol almamasının o kadar da anormal olmadığını söylüyorlar. Brendan Fraser'ın bir noktadan sonra eskisi kadar aksiyon ve komedi filmlerinde yer alamamasında bir başka sebep de çalıştığı stüdyoların ısrarıyla da birlikte tabii, figüran kullanmadan kendi başına bazı tehlikeli sahneleri çekmesi. Brendan Fraser'ın 7 yıl boyunca diz kapağı ameliyatı, omur laminası ameliyatı, ses tellerinden geçirdiği ameliyatlar da dahil olmak üzere bir sürü farklı operasyon geçirdiği bilinmekte. Bu ameliyatlardan toparlanması da oldukça uzun sürmüş ve hatta bir noktadan sonra aksiyon filmlerinde de o kadar yer alamamaya başlamış. Bunda açıkçası çalıştığı stüdyoların büyük bir ihmali var ve sıkıntısı var diyorlar. Önlenebilecek birçok şeyde Brendan yapar canım tavrıyla onun hayatını tehlikeye attıklarını dile getirenler var. Brendan'ın da ödemesi gereken büyük bir nafakası olduğu için olur olmadık herkesle çalışmaya başlaması da kariyerini büyük bir tehlikeye sokmuş tabii ne yazık ki. Ama esas sıkıntı Eski Hollywood Foreign Press Association başı Philip Berk'ün kendisine cinsel istismarda bulunması hakkında konuşmasıyla ortaya çıkıyor. Brendan bu konular hakkında 2018'de konuşmaya başlasa da esas olay 2003 senesinde yaşanmış. Bu cinsel istismar, boşanma süreci ve o dönemde annesinin vefatıyla birlikte çok ağır bir depresyon geçirdiğini, bu süreçte yaşanan sağlık sıkıntılarının ve hakkında çıkan olur olmadık haberlerin kendisine karşı büyük bir yük oluşturmasıyla da elini ayağını bu işlerden çektiğini dile getiriyor. 2003 senesinden bu zamana aslında kariyeri hakkında çıkan kötü haberlerde de bu Philip Berk'ün büyük bir etkisi olduğunu konuşmaya başlıyorlar. Ama 2018 yılında bu iddialar daha da ayyuka çıkınca Philip Berk bu konuları kesin bir dille reddedip Brendan Fraser'ın asla kara listeye alınmadığını, kendi beceriksizliği ve başarısızlığı dolayısıyla Hollywood'da istenmediğini dile getiriyor. Yani adamı karalamadığını söylerken adamı karalamaya devam ediyor. Bu konuda kendilerinin ne kadar kuvveti var sorgulanabilir belki ama her yılın başında insanların topuklarına vura vura bu ödül törenine koşması ve bunu çok prestijli bir ödül olarak görmesine bakacak olursak birçok insanın buna ne kadar değer verdiğini görebiliriz. Her ne kadar Altın Küreler son senelerde çok dalgaya alınsa da veya Hollywood Foreign Press'in tutumları eleştirilse de bu insanlar hala birçok ünlünün ne noktada nasıl ödüller alabileceğini etkileyebiliyorlar. Altın Küre ödüllerini dağıtan bu Hollywood Foreign Press Association hakkında çok fazla skandal var ve Brendan'ın kariyerini baltalamaları bunların yanında çok küçük bile kalabilir aslında. Ama tabii skandallar hakkında video yaparsam bu kanalda ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz. O yüzden fazla konuşmayacağım.
Brendan Fraser'ın sadece başına gelen şeyler kişisel veya profesyonel hayatında olmadı. Her şey aynı anda üstüne gelmiş galiba. Ama her ne olduysa bir anda tamamen ortadan kaybolmasına sebep oldu ve bu da daha sonradan insanların bir şeyleri sorgulamasına sebep oldu tabii. Ama o zamanlar herkes Brendan Fraser'ı suçlu buluyordu her şeyde.
O zamanlar çıkan haberlere bakıldığında Brendan Fraser'ın ne kadar beceriksiz olduğu, hiçbir yeteneğinin olmadığı, bu kadar filmde oynamasının bile gereksiz olduğu dile getiriliyordu. Bazı stüdyolar kendisini filmlerden çıkarmanın daha karlı bir hareket olacağına inanıyordu hatta. Bunun direkt örnekleri de var. Dünyanın Merkezine Yolculuk filminde kendisini Dwayne The Rock Johnson ile değiştirmenin seriyi kurtaracağına inanmışlardı. Dünyanın Merkezine Yolculuk filminin yapımcıları Brendan'a ödemesi gereken parayı normal tarihte yatırmadıkları için Brendan onlara karşı bir dik duruş sergilemişti. Paramı ödemiyorlar diye. Ve onlar da onu karalamaya devam etmişlerdi ve o kadar çok borcu var ki, o kadar çaresiz ki gelip bize dadandı demişlerdi kendisi hakkında. Ve sonrasında da filmden daha fazla para kazanabilecekken beceriksizliğinden dolayı para kazanamadıklarını iddia ettiler. Dwayne Johnson'ın daha iyi bir tercih olacağını söylediler. Her ne kadar ikinci film ilkinden daha fazla para getirse de eleştiriler bekledikleri kadar pozitif olmamıştı ama. Veya Mumya serisinin de baştan çekilmesinin çok daha karlı olacağına inananlar vardı. Mumya serisinin son filmlerinin o kadar para getirmemesinde Brendan'ı suçlu bulanlar onu Tom Cruise ile değiştirme kararı aldılar ve bir şeyleri baştan çektiler. Sahi ne oldu o filme? Tuttu mu? Ben hatırlamıyorum da.
Brendan'ın kariyerinde bir şeyleri daha açık konuşmasının ardından dahil olduğu bazı önemli filmler de geleceğini tekrar şekillendirdi denilebilir. Steven Soderbergh'in filmi olan No Sudden Move'da çok beğenilmişti performansı ve ardından Darren Aronofsky filmi olan The Whale'deki performansı ise insanları dakikalarca ayakta alkışlatmıştı. Ve daha bu başlangıç olabilir çünkü sırada Martin Scorsese filmi olan Killers of the Flower Moon var. Bu da oldukça büyük bir heyecan ile bekleniyor şu anda.
Brendan Fraser'ın bu kadar fazla alkış toplamasının ardından ve insanların kendisini aslında ne kadar özlediğini fark etmesinin ardından çizgisini bozmaması da cabası. Kendisinin söylediği bir laf var ki dünyalara bedel.
The Whale'in başarısının ardından mutlaka Altın Küre ödül töreninde bir adaylığının olacağını dile getirenler oldu ve kendisinin bu ödül törenine katılıp katılmayacağını merak edenler de var tabii. Ama Brendan bu konuda "Benim annem bir ikiyüzlü yetiştirmedi" diyerek tepkisini koydu ve bu ödül törenine asla katılmayacağını, geçmişte kendisine yapılanları unutmadığını veya affetmediğini dile getirmiş oldu.
Brendan Fraser böyle bir insan işte. Başına gelenler de tam olarak bunlar. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce kendisine çok büyük bir haksızlık yapılmış mı? Bu olaylar engellenebilir miydi veya farklı bir şekilde yönlendirilebilir miydi? Neler yazdığınızı okuyacağım. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın.
Baby, and twist myself at the spine.